Arkadaşlar şimdi vaziyet şöyle. Biliyorsunuz bazı elim hadiseler oldu. Ve çeşitli yanlış anlaşılmalar dolayısıyla biricik hacımızı gözaltına aldılar. Ama hiç korkmayın. O dönene kadar ben görevimin başındayım. Hiç korkmayın.
Bizim bir şeyden korktuğumuz yok ki.
Yani işte çalışmaya devam edebilirsiniz, onu diyorum.
Yoksa ne olur? Sen de mi paramızı kesersin?
Keserim tabii. Bundan önce ne oluyorsa o olmaya devam edecek.
Olmayacak.
Ne demek olmayacak?
Ulan çocuklar hala hasta. Güya kestiğiniz yövmeleri verecektiniz, onları da vermediniz. İyice enayi yerine koydunuz lan bizi.
Lan bana bak, senin dilin çok uzadı ha, tövbe estağfurullah. Başında bir gelecek var senin, söyleyeyim.
Benim de uzadı. Benim de başıma bir gelecek var mı?
Bir şey fark ettim. Benim de dilim bu ara biraz uzamış sanki Muhsin. O yüzden yapacağın işin içine ha. Önce milletin derdini çözün, ondan sonra iş isteyin.
Lan sen de mi lan?
Ben de lan, ben de.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Kafama geliyordu.
Tesise el koyuyoruz Muhsin. Yaptığımız bu.
Beyler saçmalamayın. Anarşikliğin alemi yok. Hepimiz aynı gemideyiz.
Öyleydi. Artık gemi bizim, emek bizim, yol bizim. Emek bizim, yol bizim.
Oğlum saçmalamayın bak. Bunun hesabını verirsiniz ha. Bunu yanınıza bırakmam. Lan ne yapıyorsunuz? O ellerin hesabını vereceksiniz lan. Lan. Ulan siz görürsünüz.
Haklarımız verilene kadar grev, grev, grev. Haklarımız verilene kadar grev.
Ne oldunuz lan? Gelmeyin üstüme. Günah, günah.
Arkadaşlar durun.
Şerefsizlere bak ya. Aa! Lan! Aa! Lan ne oluyor?
Begüm'ü siz mi öldürdünüz lan?
Lan ne öldürmesi, manyak mısın? İşçiyim oğlum ben. Aa!
Senin gibi işçinin... İşçi değilsin oğlum sen. Patron yalakasısın sen.
Lan bırak kulağımı, ne soracaksan öyle sor. Koptu. Aa!
Selahattin'in parmağı var mı işte?
Allah bilmiyorum. Aa, Allah tamam dur, araları kötüydü, kavga ettiler. Araları iyi değildi, başka bir şey bilmiyorum. Lan bırak. Aa! Aa! Aa, koptu kulağım. Lan tamam dur. Benim cinayetle bilgim yok. Hiçbir şeyden haberim yok. Hacı'yı da gözaltına aldılar zaten. Aa.
Ah.